Türkçe olarak. Şey, ar, ari değil, özür dilerim. Er, er kelimesi A'ya yakın bir sesle yazılırdı arkadaşlar eski Türkçe'de. Ermis, Arimes pay derim ve doğrudan birebir ses denkliğiyle bunu başı olmayan adam olarak açıklarım. O yaratık tek gözlü yaratık, vücuda yapışık olan bir neredeyse işte o şekilde tarif edilmesi de normaldir deyip bir açıklama yaparım. İşte sonunda aspa, arimasp, orada bir aspa, asp, İrani at kelimesini görüyorlar. Dolayısıyla bunun başta ari var, sonda asp var, İrani bir kelime olması muhtemeldir diyorlar. Fakat anlamı toplu halde ne oluyor bunun anlamı? Arkadaşlar, bazı bilim adamları, bu konuyu çalışan kimseler, Türk ve kültüründe bulunan Moğolcaya da aktarılmış olan, geçmiş olan Albastı yaratığının ismiyle Arimaspi'yi birleştiriyorlar, birleştirmişler. Ses bilimsel olarak bu mantıklı bir geçiş. Arimaspi'den Albastı biçimine <clears throat> geçmek gayet mümkün. Hatta beklenen bir gelişme, o dönemdeki bir kelimenin sonraki Türkçe'de albastı biçimini alması gayet mümkün. Ama albastı ne demek? Peki al ney? Bastıyı gördük. Orada bir fiil var. Beride bir de ona muvazi olan al karısı var. Yine öyle cadalozun birisi olan al karısı. Al ney peki arkadaşlar? Alın ne olduğunu bilmiyoruz mevcut dil verimiz içinde. O bildiğimiz anlamı itibariyle al kelimesinin semantik sahasında böyle bir yaratığa nasıl ulaşacağız? Böyle kırmızı bir şey mi? Öyle olduğu için mi? Kanla ilgili olduğu için mi al dediler falan filan. Fakat ben o eski yazılışa gider isek Arimaspi kelimesini acaba aribastı gibi bir şey. Şimdi düşmanlarının ismiyle, özür dilerim, yaratıkları adlandırmak arkadaşlar neredeyse evrensel bir gelenek. Bakın Slav dillerindeki obr kelimesi avardan geliyor, dev demek. Slovenya'da bunu bilmiyordum. O küçük İtalya'nın yanındaki Slav ülkesi Slovenya'da arkadaşlar deve gırk derler. Gırk Yunan demektir. Bizanslılar büyük, yani Grekler büyük güçlü kabul edildiği için Orta Çağ'da bunlar büyük olana gırk demişler, Grek demişler ve sonra kelime dev, iri yarı adam, oradan da dev anlamını kazanmış.
Arkadaşlar Hüne kelimesi Almanca'da hala dev demektir ve Hun'dan gelir. Hunları dev olarak görmüşler. Bugün Almanca'daki dev yaratık anlamındaki Hüne kelimesi oradan geliyor. Dolayısıyla orada da doğuda da bu zamanla efsaneleşen kötü yaratıkları düşmanlarının adıyla veya büyük bildikleri toplulukların, zarar gördükleri toplulukların adıyla anmaları beklenen bir tavır. Acaba ben burada Aribastı gibi bir şey görebilir miyim? Büyük ihtimalle herhalde görebileceğimi sanıyorum, düşünüyorum. Arilerin o yayılma döneminin hatırası olarak o güney kuşağı boyunca Türkistan'ın oralara doğru gitmeye çalışmışlar. Bunları biz biliyoruz. Daha sonraki etnolojik tarihten oralara yayılma çabalarını biliyoruz. Buradaki Isedon bölgesi halkının işte oradaki yaratıkları Aribastı olarak adlandırmış olması, Türkçe olarak adlandırmasının ben mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu arada albız şimdi çok ortalıkta dolaşıyor. Albız kelimesi albastı'nın bozulmuş sonraki bir biçimi. Moğolca'da da alması arkadaşlar. Şeytan kelimesi olarak işte bize sorduklarında melek neydi eski Türkçe'de, şeytan neydi? Bugün albızı kullanıyoruz. O da albastı'nın bozulmuş, kısaltılmış bir biçimi olduğu gözüküyor. Başka arkadaşlar ırmak isimlerinden Silis ırmağının ismi gibi, Singöl ırmağı ile teşhis edebileceğimiz birkaç ırmak ismi var Herodot'ta geçen. Ben o yazma teknikleri dersinde Dinyeper ismiyle Oaros, Herodot'taki Oaros nehir isminin karşılaştırılmasını o derste görmüş idik. Ona ya da bizim diğer dinleyicilerimiz için YouTube'da söylüyorum. Akademiya sitemizde bulunan Dinyeper Nehri'nin Türkçe ismi başlıklı bir makalemiz var. Ona havale ediyorum çünkü bu sohbet çok uzadı. Oaros kelimesini Boris Tenes'in Boristen Pars ırmağı olarak çok rahatlıkla Türkçe olarak açıklanabileceğini Dinyeper Nehri'nin isminin yine söyleyelim. Son bir kelime, daha doğrusu sondan önceki kelime arkadaşlar, ona değinmek istiyorum.
Temerunda kelimesi Sakaların dilinde denizin annesi demek imiş. Temerunda Saka İskitlerin dilinde denizin annesi anlamına geliyor imiş. Bize bu bilgiyi kaynaklarımız veriyor. Buyurun bunu da çözelim. Acaba bir şeye benziyor mu İrani dillerde? Yok arkadaşlar, tabii ki bunun için öyle bir açıklama getirilmedi. İşte anlaşılmayan bir yazılış da çok tahrif olmuş bilmem ne de. Hayır, ben ilk bakışta görüyorum, hiç öyle tahrif olmuş, bozulmuş bir şey yok. Tamam, bir iki harfi bozulmuştur da kocaman ben orada iki tane kelime görüyorum. Anlamını da vermiş. Burada şanslıyız. Temerunda kelimesinin ne demek olduğunu İskitlerin dilinde onu da biliyoruz. Denizin annesi demekmiş. Arkadaşlar deniz tenger eski Türkçe'de. Tenger ana. Tengerana kelimesini Temerunda, Temeruna, Temerunda olarak bir eski çağ Yunan kaynağının yazıya geçirmesini çok makul görmek lazım. Ben Temerunda'da Tengerana biçimini görüyorum. Anlamı da aynı. Sesçe de büyük bir sorun yok. Daha iyisini gören varsa buyursun, onlar söylesinler. Peki geldik hem bu dersin sonuna hem de esas tartışmanın başlangıç noktasına. Herodot Amazonlardan bahsederken Oiropata kelimesini kullanır. Oiropata İskitlerin dilinde erkek öldüren demekmiş. Amazonlar erkek öldürdükleri için bu isim Oiropata ismi ile anılırlarmış. İskitlerin bir kelimesiymiş. Arkadaşlar 1829 yılında kendisine Adam Zeus adını veren bir Rus araştırmacı, açık şekilde kendine verdiği bir isim, esas ismi değil. Adam Zeus 1829 senesinde bu kelimenin <clears throat> yanlış yazılmış olabileceğini Oiromarta olarak düzeltilirse Hint-Avrupa dillerinde erkek öldüren anlamına gelebileceğini söyledi. Düzeltilme şartıyla. Oiromarta. Mart mort oldu diyoruz ya bugün. Hint-Avrupa dillerindeki çoğunda murte, morta biçimleriyle Pek çok değişik dillerden, özellikle Latince köklü biz kelimenin ölmek anlamını biliyoruz değil mi? Böyle değiştirilir ise eğer Oiro Marta olur. Dolayısıyla bu da İskitlerin İrani bir, Hint Avrupalı bir halk olabileceğini gösterir. Zeus bunu yazmış. Ondan sonra onu okuyanlar Zeus böyle düşünüyor. Milenov onu görmüş, öbürü onu görmüş, öbürü onu görmüş. Zeus böyle düşünüyor. Sonra üç kişi onu görmüş. Dördüncü kişi benden önceki işte şu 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 kişiler de Zeus'u alıntılıyor. Onlar da öyle düşünüyor. Alan alan arkadaşlar günümüze kadar 200 seneye yakın, 180 yıl geçmiş aradan. Ne 180'i? 190 yıl arkadaşlar, iki asır bitiyor. Böyle alıntılayan alıntılayana bu ihtimalden bahsediyor. Ve sonuçta ne oluyor? Bilim dünyasında yaygın görüş bunların İrani olduğu. Fakat hiçbirisi az önce söylediğim Trubaçev ve Abayev dışında hiçbirisi, çok iddialı olan Rostovtsevler dahi olmak üzere bu incelemeleri yapmadılar. İskitlerin kimliğiyle ilgili inceleme yapmadılar. Çünkü hazır ya gerek yok, bildiğiniz gibi herkes zaten öyle düşünüyor. Herkes bunların İrani olduğunu düşünüyor. İyi de neye göre, bana bir anlatın, merak ediyorum. Niye İrani olduğunu düşünüyorsunuz? Bak işte. Bak bütün bilim insanları. Bakmaya başlıyorum. Bugün en son yayınlanan kitaptan, makaleden geriye doğru bakıyorum, bakıyorum. Hiçbir kitapta bulamıyorum. En sonunda arkadaşlar Zeus'un bu iddiasına ulaşıyorum. Her şey bundan ibaret. Hikayenin başı, başlangıç noktası işte bu. Niye Oyropata'yı Oyro Marta yapacağım ki? Üstelik de bu er biçimi evet Hint Avrupa dillerinde var. Almancadan biliyoruz. Latinceden biliyoruz. Fakat Doğu'da yok. İranilerde arkadaşlar er, yani erkek insan anlamıyla bir er biçimi Doğu'da yok. Sıkıntı orada. Ona bakmamışlar. Onun bir açıklanması lazım öncelikle. İranidir diyorsun, İran'ın dilinde olmayan kelimeyle Hint Avrupalı bir kelimedir diyorsun. Böyle temel bir kelime, kaybolup gidecek bir kelime değildir arkadaşlar. Swadesh 100 listesindeki en önemli kelimelerden birisidir. İnsan, erkek anlamını veren kelimeler. Orada bir kere bu kelime yok. Patayı niye değiştiriyorsun arkadaş? Ben halbuki hiç ikisini de yerinde tutarak Erpata, Okatayı en başta söylediğimiz okata biçimini düşünelim. Ok atan olarak. Burada da ben erpata, erkek öldüren. Patanın ne ilgisi var öldürmekle? Evet, günümüze yaşamamış arkadaşlar. Ne yaşamış? Pataklamak olarak kalmış kelime dilimize. Bugünkü Türkçemizde pata, patak, pataklamak biçimiyle kullanıyoruz. Benim dilimde bu var. Erpata olarak. Ve değiştirme ihtiyacı duymuyorum. Olduğu gibi alarak ben Türkçe'de bunu açıklayabiliyorum. Ama öbürü açıklayamıyor, değiştirilmesi gerekiyor. Ya da işte tabii ki bu değiştirilmesi mümkün olmadan açıklamalar da önerilmiş. İşte Vira Pataya, erkekleri yöneten demekmiş diyerekten bir açıklama örneğin önerilmiş. Yine Abayev'in yaptığı açıklamalardan birisi. İyi de Herodot erkekleri yöneten anlamını vermiyor. Erkek öldüren diyor kelime için. Saptırmayalım. Evet, sanırım yeterli, hiçbir zaman bitmeyecek. Bu arada arkadaşlar Asur çivi yazılarında aralara serpiştirilmiş olan bir kısım kelimeler var. Tam Ortmanlar döneminden beri bunun farkına varılmış. İşte Vitavana, öte yana gibi bazı kelimeler tespit edilmiş. Mortmanlar bunların Türkçe olduğunu söylemiş. Onların da ayrıca çalışılması lazım. O kelimelerin yani bu söylediğimiz kişi isimlerinden <clears throat> ibaret değil. Ama sonuç olarak <clears throat> söyleyebileceğimiz şey daha az zorlamayla, pek çok yerde hiç zorlama yapmadan doğrudan tak diye karşılığını koyabiliyoruz. İskit dünyasındaki kişi isimleri, budun isimleri ve bildiğimiz az sayıdaki kelimenin karşılığına ben doğrudan Türkçe kelimeleri hiç zorlama yapmadan koyabiliyorum. Ama öbür tarafta bunların İrani olduğunu iddia edenler gerçekten gülünç çabalarla, zorlamalarla bunları açıklamaya çalışıyorlar. Pek çoğu içinde zaten açıklamaları bulunmuyor arkadaşlar. <clears throat> Peki, burada dersi bitirelim. Benim yine sesim gitti. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.